Türkiye Otomobil Girişim Grubu tarafından üretilen TOGG ikinci kez Bolu'da. 2 gün önce Bolu Valiliği önünde Bolu halkıyla bir araya gelen TOGG, bugün ise Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde öğrencilerle buluştu. Peki biz TOGG'a otomobil diyoruz. Ama TOGG aslında bir otomobil değil, akıllı cihaz. Hadi gelin beraber inceleyelim. TOGG neden akıllı cihaz? İşte cevabı. Neden akıllı cihaz olduğu buradan belli. Gördüğünüz gibi bütün ekranlarımız dijital. TOGG tamamen yazılım dehası. Şu an içinde bulunduğumuz TOGG'un modeli TX10. Yarım saatte hızlı şarj özelliğiyle %80 dolabiliyor. Yani bu ne demek? Siz bir lavabo molası ya da bir kahve molası verdiğinizde arabanız hazır demek.
Milli aracımız TOGG'u bugün Bolu sokaklarında gezdirdik. Şimdi de üniversitemizdeyiz. Üniversitede gençlerimizle beraber aracı beraber inceleme fırsatı bulduk. Gerçekten çok gururluyuz. Gurur verici bir gün bizim için. Türk insanı fırsat verildiği zaman, imkan sağladığı zaman ne tür başarılar elde edebileceğinin en güzel kanıtı. Sadece bu değil, biliyorsunuz son yıllarda özellikle milli savunma teknoloji anlamında çok ilerlemeler kaydedildi. Savaş uçağımız Kızılay'dan tutun da İHA, SİHA, insansız hava araçları, gemilerimiz, atak helikopterlerimiz gibi birçok yeni teknolojik ürünlerde gerçekten ülkemiz tarih yazıyor. Çok donanımlı bir araç. Herkese, ülkemize, bütün dünyaya hayırlı olsun diliyorum.
TOGG'u nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Hangi özelliklerini beğendiniz?
Yani hangisini beğenmedik desek daha doğru olur.
Yani güzel araç olmuş. Ellerine sağlık ülkemizin. Güzel araç yani, diyecek başka bir şey bulamıyorum ben.
Beğendik abla, ne diyelim yani, çok güzel olmuş.
Evet, büyük bir heyecan içerisindeyim. Aynı zamanda büyük bir mutluluk taşıyorum. Tabii bu gurur tüm Türkiye'mize ait. Yıllarda beklenen özlem akıllı bir cihazla giderilmiş oldu. Aslında bu arabadan da öte bir şey, onu söyleyeyim. Aslında bu bildiğiniz bir cep telefonu. Bir cep telefonu üzerinde gidiyoruz. O yüzden akıllı cihaz diyorlar. Ve Türkiye geriden değil, teknoloji hep ileride yakalayan bir ülke oldu. O noktada da hakikaten başarısını takdirle izliyoruz tüm ilim adamlarımızın. Dün akşam da Bayraktar Kızıl Elma'nın belgeseli vardı, ona katılmıştım. Orada da en üst segmentten her şeyi açıyorlar. O da çok gurur vericiydi. Milli ve yerli teknolojimizin bu şekilde hızlı ilerlemesi, tüm toplumun bunu kabullenmesi, yani büyük bir başarı, büyük bir gurur kaynağı. O nedenle büyük bir mutluluk duyuyorum. Aynı zamanda üniversitemize de bu aracı gönderilmesi bizler için çok büyük bir gurur kaynağı oldu. Öğrencilerimiz, idari personelimiz büyük bir beğeniyle aracı incelediler. Evet, bugün mutlu bir günümüz. İnşallah bu mutluluklar devam eder. Ayağına taş değmesin diyelim. Yol inşallah önümüz açık, yollar açık. Hızlı bir şekilde milli müreffeh bir seviyeye toplumca, milletçe hep beraber ulaşırız diye ümit ediyorum.